Herkese merhaba. Kalkülüs derslerimizin dördüncüsünde beraberiz. Kalkülüs hazırlığa üstel ve logaritmik fonksiyonlar ile devam ediyoruz. Önce üstel fonksiyonlar. Fx eşittir a üzeri x formundaki fonksiyona üstel fonksiyon diyoruz. Burada a'mız sıfırdan büyük ve 1'den farklı olmalı. Tabii ki bir sabit sayı için bunu söylüyoruz. Burada a'yı 1'den farklı almamızın sebebi 1 üzeri x eşittir 1 olacağı için, yani sabit fonksiyon o zaman anlamsız olacak a'yı 1 almak. O yüzden a eşit değildir 1 diyoruz. Tanım kümesi dediğimizde bunun tanım kümesi bütün reel sayılardır. Sebebi buradaki fx eşittir a üzeri x'teki x yerine herhangi bir reel sayı koyduğumuzda sonucun yine bir reel sayı olması, yani a üzeri x'in yine bir reel sayı olması sorun çıkartmaması. O yüzden tanım kümesinde x gördüğümüz yere herhangi bir reel sayıyı koyabiliriz. Görüntü kümesi ise bizim pozitif reel sayılardır. Çünkü sonuçta a üzeri x'ler olacağı için görüntü kümesini oluşturan şeyler ve a üzeri x hiçbir zaman sıfır olamayacağı için ve negatif bir sayı da olamayacağı için o zaman bunu r artı ile gösteriyoruz. Yani bütün pozitif reel sayılar. Grafikleri bir çizelim. Grafikleri derken bakın iki tane grafik çizeceğim gerçekten de. İlkini şöyle bir çizeyim. Bu y eşittir a üzeri x'in grafiği. Şurada ikinci bir grafik daha çizeceğim. O da böyle. Bu da y eşittir a üzeri x'in grafiği. Şimdi tabii ki diyebilirsiniz bunlar nasıl oluyor da bir fonksiyonun iki farklı grafiği oluyor. O zaman sebebi şu. İlkinde a büyük birler için grafiğimiz böyle. İkincisinde a 0 ile 1 arasındakiler için grafiğimiz böyle. Şu aşağıdaki şimdi çizimlere bakarsak, bakın şimdi. Mesela en dıştakiler 2 üzeri x yukarıya doğru sağdan çıkarken 1 bölü 2 üzeri x soldan çıkıyor. Burada 1 bölü 2 üzeri x yerine belki bazen şöyle bir şey de görebilirsiniz. 2 üzeri x, bu aynı şeydir. 2 üzeri eksi x'in grafiği ile 1 bölü 2 üzeri x tamamen aynı şey. O zaman bakın burada sarıyla çizilmiş 3 üzeri x, karşı tarafta 1 bölü 3 üzeri x, 5 üzeri x maviyle, 1 bölü 5 üzeri x yine maviyle ve 10 üzeri x 1 bölü 10 üzeri x morla. Yani hem sağdan hem soldan yukarıya çıkıyor grafik ve bunda belirleyici olan bizim a'nın birden büyük olup olmaması. Şimdi y eşittir 3 üzeri x fonksiyonunu baz alarak şu aşağıdaki fonksiyonları çizelim. Burada geçen derste gördüğümüz öteleme yöntemlerini de kullanalım. Öncelikle 3 üzeri x fonksiyonunu baz alacağız. Yani birden geçiyor tabii ki 3 üzeri x ve bu şekilde gidiyor. Bu bizim baz fonksiyonumuz. A şıkkında 1 artı 3 üzeri x diyor. 1 artı 3 üzeri x dediğine göre bunun anlamı bir birim yukarıya kayacak. O zaman artık 2'den geçecek ve yine aynı formda bir fonksiyon olacak. Y eşittir 1 artı 3 üzeri x. Burada tabii şeyle de bunu anlayabiliriz. Şu fx eşittir 1 artı 3 üzeri x'te x gördüğümüz yere 0 koyarsak burada 1 artı 3 üzeri 0 yani 1 artı 1 o da eşittir 2 yapacak. Yani buradan da ekseni kestiği noktayı y de nerede kestiğini bu şekilde bulabiliriz. Peki eksi 3 üzeri x dediğimizde o da neydi? Bizim x eksenine göre simetriydi. Ve gerçekten de burada x yerine 0 koyarsanız eksi 3 üzeri x'te eksi 3 üzeri 0 olur. Yani eksi 1 olur. O zaman bu artık buradan eksi 1'den geçiyor. Ve bu mavi ile çizdiğimin tamamen simetriği x eksenine göre y eşittir eksi 3 üzeri x. Ve C şıkkı 3 üzeri x eksi 1 dediğimde x ekseninde bir birim sağa doğru kayacak. Buradan bunu anlıyoruz. Fakat bu fonksiyonun doğası gereği bu sağa doğru kaymanın nasıl sonuçlanacağını bilmiyoruz. O zaman yine burada yapılması gereken şey bizim x gördüğümüz yere 0 koymak. Böylelikle y eksenini nerede kestiğini bulabiliriz. Yani bu da 3 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 3 olur. Demek ki y eksenini 1 bölü 3'te kesiyor ve yine yukarıya doğru aynı eğriyi yapıyor. Bizim y eşittir 3 üzeri x eksi 1 fonksiyonumuz.
Doğal üstel fonksiyona gelelim. Buna doğal dememizin sebebi e sayısı. Fx eşittir e üzeri x aldığımızda bizim burada e özel bir sayı tabii ki, yaklaşık 2,71 gibi bir sayı. Bunun grafiği bizim için doğal üstel fonksiyon ve fx eşittir e üzeri x ile gx eşittir e üzeri eksi x'i birlikte bir çizelim. Tabii ki bunlar da farklı değil. E birden büyük olduğu için grafiklerimiz gene beklendiği gibi bu bizim y eşittir e üzeri x birden geçiyor tabii ki. Diğeri de birden geçiyor ama ters yönde. Yani şu da bizim y eşittir e üzeri eksi x ya da isterseniz bunu 1 bölü e üzeri x diye de söyleyebiliriz tabii ki. Gelelim logaritma fonksiyonlarına. Tabii üstel fonksiyonlara ihtiyacımız olduğunda yine döneceğiz. Burada bir logaritma fonksiyonunun tanımına bir bakalım. A büyük 0 olacak, A birden farklı olacak. Aynı üslü sayılarda olduğu gibi. Fx eşittir log a tabanında x fonksiyonuna logaritma fonksiyonu diyoruz. Ve en önemli olan logaritma fonksiyonunda üstel sayılarla, üslü sayılarla ilişkisini söyleyen ifade. Yani şurası. Burası en önemli kısmı. Logaritma a tabanında x eşittir y ancak ve ancak a üzeri y eşittir x. Şimdi burada tanım kümesini ve görüntü kümesini logaritma fonksiyonunu çizmeden dahi söyleyebilirim. Nasıl söyleyeceğim? Bakın bu üslü sayıların x'ine ve y'sine bakarak söyleyeceğim. Şimdi tanım kümesi dediğimizde logaritma a tabanında x'in buradaki x yerine koyabileceğimiz sayılardan bahsediyor oluruz. Koyabileceğimiz reel sayılardan. Karşı taraftaki x ile yani a üzeri y eşittir x ile bizim bu log a x'in x'i aynı x'ler. Peki a üzeri y eşittir x olacağına göre bu x'ler hiçbir zaman sıfır olamaz. Çünkü a üzeri y hiçbir zaman sıfır olamaz. Ya da bu x'ler hiçbir zaman negatif olamaz. Çünkü a üzeri y hiçbir zaman negatif olamaz. O zaman bizim burada tanım kümesi dediğimizde r artı olacak. Görüntü kümesi dediğimizde ise bu sefer görüntü kümesi biliyorsunuz logaritma ax'ler yani y'ler. Karşı taraftaki y ile bu y aynı y. Yani a üzeri y eşittir x'in y'si ile bizim logaritmaya eşit olan y aynı y. Buradaki y yerine biz herhangi bir reel sayı koyabildiğimize göre sorunsuzca o zaman görüntü kümesi de r olacak. Şimdi aşağıda logaritmanın grafiğini çizdiğim zaman neden r artı ve r olduğunu bu kümelerimizin daha iyi anlayacaksınız.
Burada şimdi üstel fonksiyonumuzdan önce bir logaritmayı çizeceğim. Çünkü bütün logaritma fonksiyonları bu şekilde ve bizim için önemli. Bunları ezbere bilmemiz lazım. Y eşittir logaritma a tabanında x. Üstel fonksiyonu da a büyük 1 için çizersem o da böyle bu şekilde gelecek. Yukarıya doğru çıkacak. Bu da y eşittir a üzeri x. Tabii ki a büyük 1 için. Her ikisi de burada birden geçiyor. Şimdi logaritma a tabanında x'in gerçekten de bakın şimdi tanım kümesine bakarsanız sıfırın sağından başlıyor zaten ve artı sonsuza kadar gidiyor x'li ifadeler. Yani tanım kümesi o zaman pozitif reel sayılar. Ama görüntü kümesine baktığınızda, yani y'lerine baktığınızda eksi sonsuzdan geliyor bakın, artı sonsuza kadar yukarıya çıkıyor. O yüzden görüntü kümesi R'dir bunun. Şuradaki örnekte de bizim bu logaritma fonksiyonlarını bir çizelim. Birbirlerinden ne kadar farkları olduklarını bir görelim. Ama önden önce şu notumuzda fx eşittir log e tabanında x'i biz özel bir gösterimle söyleriz. Buna ln x deriz. Yani doğal logaritma. Nasıl doğal üstel fonksiyon e üzeri x ise log e tabanında x, yani hep kullanacağımız şekliyle ln x bizim için doğal logaritma. O zaman ln x'i hemen çizerek baz fonksiyon olarak başlayalım. Bu ln x bizim için çok önemli çünkü herhangi bir logaritma fonksiyonunun türevini alırken bile öncelikle ln'e çeviririz. Ve sonra türevini alırız. İşte bu da yine birden geçen y eşittir ln x fonksiyonu. Eğer kalkülüs yapacaksanız ln x'in fonksiyonunun çizimini ezbere bilmeniz lazım. Çünkü çok sık karşınıza çıkacaktır. Şimdi bu ln x ise, yani e tabanında logaritma ise log 2x'i bir çizelim. Log 2x dediğimizde bu bizim biraz daha yukarıdan geçer. Tabii ki yine 1'de kesecek ama y eşittir log 2x biraz daha yukarıya doğru kıvrık bir eğri yapar. Ve log 3x de bu sefer tahmin ettiğiniz gibi biraz daha alttan geçer. Y eşittir log 3x. O da budur. Yani logaritma fonksiyonları da ancak bu kadar değişir tabanın değişikliğine bakaraktan.
Ve şimdi bu kaydırma, öteleme şeyini kullanarak, bilgimizi kullanarak ln x eksi 2 eksi 1 fonksiyonunun grafiğini bir çizelim. Yine tabii ki ln x fonksiyonumuz baz fonksiyon olarak burada önce bir çizelim. Y eşittir ln x. Sonrasında ln x eksi 2'yi çizmek istiyorum. Ln x eksi 2 dediğimi x ekseninde 2 birim sağa gitmiş olacak. Normalde 1'den geçiyordu. 2, 3, yani şimdi 3'ten geçecek. Aynı eğrilikte. Y eşittir ln x eksi 2. Burası da 3. Peki ln x eksi 2 eksi 1 dediğimizde ne olacak? Bu sefer y ekseninde bir birim aşağıya kayacak ama bu bir birimlik aşağıya kayma sırasında x eksenini kestiği yer nasıl değişir? Bunu hesaplamamız lazım. Yani x eksenini kestiği yeri bulmamız lazım. O zaman bunun içinde ne olur? 0 eşittir ln x eksi 2 eksi 1 deriz. Böylelikle y'ye 0 vererek x eksenini nerede kesecek onu buluruz. 1 eşittir ln x eksi 2. Ln'in tabanı e olduğuna göre şimdi buradan o logaritma ve üstel sayılar arasındaki ilişkiden e üzeri 1 eşittir x eksi 2 olur. Ve buradan da x'imiz e artı 2, yani o da yaklaşık olarak 4.71 gibi bir şey. Şuralardan bir yerden geçiyor ve şöyle kıvrılarak yine gidiyor bizim logaritma fonksiyonumuz y eşittir ln x eksi 2 eksi 1. Ve şimdi eksi ln x, ln eksi x, eksi ln eksi x fonksiyonları acaba nasıl değişecek? Bir de bunları bir görelim. Bu eksilikler nasıl etkileyecek? Önce yine ln x'i bir çizelim. Ln x'imiz y eşittir ln x. Peki eksi ln x dersek o zaman x eksenine göre simetriği olacağına göre eksi ln x şuradan gelecek. Bu şekilde geçecek. Bu da bizim y eşittir eksi ln x'imiz. Beklendiği gibi yine birden geçiyor. Peki Burada ln eksi x dersek, onu da başka bir renkle yapalım. Ln eksi x dediğimde artık bu şeye şöyle bir göz atalım ln eksi x'e. X gördüğüm yere pozitif bir şey verirsem ln'in içi eksi olur. Ama bu mümkün değil ln'in tanımı yüzünden, logaritmanın tanımı yüzünden. O zaman x yerine ancak eksi değerler verebilirim. Demek ki bizim oluşacak olan grafiğimiz şimdi eksi tarafta. Yine aynı şekilde burada eksi 1'den geçecek bizim grafiğimiz. Ve bu şöyle bir eğri olacak. Y eşittir ln eksi x'imiz. Yani aslında bir anlamda bizim y eksenine göre simetri olacak. Y eşittir ln x'in. Peki eksi ln eksi x dediğimizde yine aynı mantık, x eksenine göre simetrik olacağına göre o zaman o da yine buradaki eksi 1'den geçerek gidecek ve şu hareketi yapacak. Bu da y eşittir eksi ln eksi x. İşte bunlar da ln'in değişik varyasyonları. Ama bizim için her zaman için en önemli olan şey, mutlaka bilmemiz gereken şey y eşittir ln x'in grafiği. Doğal logaritmanın en çok kullanacağımız özellikleri, tabi logaritmanın birbirinden türeyen pek çok özelliği var ama biz sadece bunları çok fazla kullanacağız. Burada özellikle işaretlediklerim daha da çok kullanılacak. Parantez içerisinde genel bir tabanda A tabanındaki logaritmaya göre yazdım ve bizim daha çok kullanacağımız ln'ler de ilk taraftakiler. Ln 1'in 0 olması ve ln e'nin 1 olması bizim için çok önemli. Bunları unutsanız bile hemen ln x'in grafiğini çizerek de hatırlayabilirsiniz. Ln e üzeri x'in bu x'i başa gelir. Ln e 1 olduğu için sonuç x olur. Bunun daha genel hali logaritma a tabanında a x, x başa gelir. Log a tabanında a 1 ettiği için x olur. Ya da daha da geneli logaritma a tabanında b üzeri x, bu x başa gelir. O zaman x logaritma a tabanında b olur. Bu da çok kullandığımız bir özellik. E üzeri ln x eşittir x, yani e ve ln birbirini yok eder. Sadece x kalır. Ve genel olarak da a üzeri log a tabanında x, a ve log a birbirini yok eder. Sadece x kalır. Yani bu ilk dört özellik bizim için çok önemli. Burası 5 ve 6. özellikler de tabii ki önemli ama ilk dördü bizim için çok çok önemli. Yani 5 numarada ln x y'yi ln x artı ln y ve 6 numarada ln x bölü y'yi ln x eksi ln y diye açarız.
Bu işlemi çokça kullanırız. Yani y eşittir e üzeri x fonksiyonu logaritma fonksiyonuna nasıl dönüşür? Burada şunu yazacağım. Taraf tarafa ln alalım. Bu sıkça yapılır. Yani ln y eşittir ln e üzeri x. Şimdi artık bu x başa gelecek. Yani x ln e olacak. Ln e de 1 olduğu için sonuç x olacak. Genel ifadeyle yaparsam ln y eşittir a üzeri x, pardon şöyle ln a üzeri x. Burada x başa gelir. X ln a ve bu şekilde ne gerekiyorsa işleme devam edilir. Şimdi bunu şurada k değerini bularak yapalım. E üzeri ln 2 k eşittir 1 bölü 2 ise şimdi taraf tarafa yine ln alacağım. Ln e üzeri ln 2k eşittir ln 1 bölü 2. Buradan şimdi bu ln 2k başa gelir. Ln e eşittir ln 1 bölü 2. Ln e dediğimiz şey 1. Buradan ne gelir? K eşittir ln 1 bölü 2 bölü ln 2. Hala devam edebilirim buradaki sadeleştirmeye. K eşittir. Bunu ln 2 üzeri eksi 1 diye yazayım. Bu da ln 2. O da eksi 1 ln 2 bölü ln 2. Ln 2'ler gitti. Sonucumuz eksi 1 kaldı. Yani K'mız bizim burada eksi 1. Şu işlemi çok kullanacağız. 2 üzeri x'i şu şekilde yazmaya bakın. E üzeri ln 2 üzeri x. Bunu gerek türevle uğraşırken gerekse bir takım limitlerde, bir takım belirsizliklerin limitlerini çözmede çok sık kullanacağız. O yüzden size bir göz aşinalığı olsun. E üzeri x ln 2 diyeceğiz. Ve yolumuza devam edeceğiz daha sonraki kalkülüs işlerimizde. Tabii ki taban değiştirme, yani her tür logaritmayı ln'e çevirebiliriz. Burada şu taban değiştirme özelliğini kullanıyoruz. Log a tabanında x eşittir log b tabanında x bölü log b tabanında a. Burada hemen şöyle bir şey yapayım. Örneğin logaritma 27 tabanında 58. Bunu yukarıdaki özelliği kullanarak logaritma e tabanında 58 bölü logaritma e tabanında 27 diye yazarım. Yani bu aslında ln 58 bölü ln 27'dir.
Şimdi biraz bu sadeleştirme işlemlerinden yapayım. Yukarıdaki özelliklerimizi biraz kullandırtacak şekilde. 9 üzeri log 3 tabanında x. Bunu şöyle yazacağım. 9'u önce 3'ün karesi log 3 tabanında x. Sonra bu 3'ün üstü olan 2 ve log 3x yer değiştirebilir. Yani şöyle yazılabilir. Üzeri 2 diye. Bunu yazmamın sebebi şimdi bu 3 ve log 3 sadeleşecek. Burada sadece x kalacak. Yani x kare olacak. Ve sonucumuz bu. B şıkkına gelirsek burada da hemen şu çok kullandığımız özelliği kullanacağım. Yani bu ex sin x'i başa alacağım. Burada logaritma 4 tabanında 2 kaldı. Şimdi taban değiştirmeyle bunu ln yapayım. Ex sin x ln 2 bölü ln 4 o da eşittir ex sin x ln 2 bölü ln 2'nin karesi, yani ex sin x ln 2 bölü 2 ln 2. Ln 2'ler şimdi gitti. 1 bölü 2 ex sin x. C şıkkı derseniz bu, bakın şimdi ne olacak? Ln e ln e. Burada ln e'miz 1. E çarpı 1 de e. O zaman sadece ln e kaldı ve o da sadece 1. Sonra D şıkkında ln e dediğimiz şey 1'dir biliyorsunuz. Başka şöyle yapacağım. 1 artı 4 üzeri şu eksi 2'yi, logaritmanın başındaki eksi 2'yi buradan geriye x'in başına götürebilirim. Yani log 4 x üzeri eksi 2 yapabilirim. Eşittir 1 bölü x ln 10'un karesi bölü ln 10 diye yazdım. Ve şimdi ne olacak? Buradan 1 artı 4 ve log birbirlerini götürecek, log 4 x üzeri eksi 2 eşittir 1 bölü x 2 ln 10 bölü ln 10. Tabii ki ln 10'lar da gitti. O zaman 1 artı 1 bölü x kare eşittir 2 bölü x. Bu da x kare artı 1 bölü x kare eksi 2 bölü x eşit 0. Buradan da devam edersek Bunu da x ile genişletirsem x kare artı 1 eksi 2x bölü x kare eşittir 0. Buradan şimdi x kare eksi 2x artı 1, yani o da x eksi 1'in karesi bölü x kare eşittir 0. Tabii ki bu kesirde 0 olacak olan şey sadece pay kısmı. Payda 0 olamaz. X eksi 1'in karesi eşittir 0. Buradan da x eşittir 1. X eşittir 1'i getirip burada yukarıdaki x yerine koymamızın bir sakıncası yok. Herhangi bir şekilde tanımsız bir ifade oluşturmaz. O zaman x eşittir 1 gerçekten de bizim bu denklemin çözümü. Alıştırmalarımız burada. Birinci alıştırma ve altında çizimi. İkinci alıştırma. Sonuçları burada. Üçüncü alıştırma ve dördüncü alıştırma. Hepinize iyi günler.